Abi, Eşref geldi.
Gelsin. Gelsin bakalım.
Kadir! Neredesin lan? Çık karşıma!
Biz buradayız. Hayırdır?
Size burayı terk edip gitmeniz için tek bir şans veriyorum. Burası Yakup Baba'nın yetimlere emaneti. Emanete hıyanet eden bedelini kellesiyle öder. Ya şimdi burayı bana teslim eder, terk edersiniz ya da hepinizi burada sallandırırım.
Sana teslim edecek bir şeyimiz yok. Gebertin şunu!
Yat! Yatsana aşağı, yat! Kıpırdama!
Size bir şans vermiştim.
Nerede lan o kasap denilen adam ha?
Abi o kaçtı abi. Kulun kurbanın olayım, yapma abi.
Eslan! İmkanı var mı lan öyle bir şeyin ha? Oğlum uyuşturucuya bulaşana af yok bizde.
Ben dediğimi yaparım.
Alın bu hamsileri.
Kalkın lan kalk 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 kalk.